Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz rüzgar perdesi montajı yapacağız. Hattını çekeceğiz. Biz işin bir kısmını hallettik. Videoyu fazla uzun tutmamak için arkadaşlar. Rüzgar perdemiz burada arkadaşlar. Rüzgar perdemizi asacağız. Gel abi şuraları çekelim. Biz altyapısını hazırladık. Alt ayak montajını yaptık. Müşterimiz burada üşüdüğünü söyledi. Rüzgar perdesini de buraya takmamızı istedi. Normalde bunun yeri burası değil ama dükkan buna müsait olduğu için ısınmak amaçlı biz bunu buraya koyuyoruz. Kanallarımızı çektik altyapı olarak. Şimdi kablolarını çekeceğiz. Rüzgar perdesinin montajını yapacağız arkadaşlar. Biraz ağır. Evet arkadaşlar. Isı rüzgar perdesini astık. Biz altı biraz bizi uğraştırdı montajı. Şimdi biz bunu tutturacağız buradan. Tamam. Alt vidalarını takalım. Kamera uzak gösteriyorsa biraz yanaştırabilirsin abi. Bu vidaları takıyoruz ki sarsıntı esnasında titreyip kanaldan çıkmasın diye bu vidaları atıyoruz arkadaşlar buraya. Tamam, onu ben alırım abi.
Kabloyu çekeceğiz. Cihazımız trifaze 3 fazla çalışıyor. Biz bunu 3 fazla çekeceğiz. 4, 6, 7. Bağlantımızı yapacağız. Kapata kapata gideceğiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda da belirtmiştik. Trifaze motorda normalde nötre ihtiyaç yok. Trifaze motorlarda. Nötr topraklamayı gerçekleştirmek için şaseye verilir. Ama bu rüzgar perdemiz dijital ekran da var. Bunda kumandası bilmem nesi var. İçinde çalışması gereken cihazlar var. Bu cihaza nötr bağlantısı yapacağız arkadaşlar. Nötrü bağlamazsak çalışmaz. Trifaze olsa da çalışmaz. Bunun bir tık üstüne çıkmam gerekecek. Şöyle gelsin. Şöyle yapışsın. Evet. Evet. Şimdi inşallah korktuğum başımıza gelmez. Gözü görüyor musun? Tam ölçü almışız ha.
Evet abi. Şimdi enerji bağlantısını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Buradan gelirse şöyle yaparız. Buradan açarız. Gelir. Şöyle geldikten sonra. Arkadaşlar biz nötrü kesmiyoruz. Niye? Zaten sigortaya faz girişi çıkışı gerçekleşecek. Nötrü direkt bırakıyoruz burada. Sadece fazları keseceğiz. Şu şekilde. Hemen şunu biraz daha açsak iyi olur. Arkadaşlar sigorta girişlerini yaparken biz biraz uzun yapıyoruz. İkiye katlıyoruz. Niye ikiye katlıyoruz? İkiye katlamamızın sebebi sigorta ayağından çabuk kurtulmasın diye. Yani şu şekilde düz bağlarsak şu şekilde çıkabilir. İçinde dönebilir, boşluk yapabilir. Biz bunu şöyle yaptıktan sonra şu şekilde ayarlıyoruz. Hem sağa sola içinde klemensin içinde dönme yapmaz. Hem kablo sigortanın klemensinde daha sıkı oturmuş olur arkadaşlar. Geçecek arkadaşlar. Sigorta kutumuzu kapatalım. Buradaki bağlantı işimiz bitsin. Son aşamamız şimdi bu kabloya enerji vereceğiz diğer sigortadan paralel bir şekilde. Hatta bunu biz komple açalım, şunun içinden alalım. Abi. Sigorta kapağımızı kapatacağız. Enerji verme işlemimiz kaldı. Şimdi paralel elektrik alacağız şuradaki elektrikten. Bu dükkanın işlerini daha önce biz yaptık. Buraya 5x6 geliyor arkadaşlar. Burası oto tamirhanesi. Yani bu tarz şeyleri öngörerek biz buraya hatlarımızı kalın çektik. Eğer biz bu hatları buraya 5x6 ya da 5x4 çekmeseydik sigorta kutusunu göster abi. Oradan buraya kadar sigorta kutusundan böyle dönecekti, gelecekti buraya kadar tekrar yeniden hat çekecektik. Müşteriye daha sonra ileride maliyet çıkmasın diye tek sefer hat çektik. Şimdi buraya arkadaşımız ısıtma Kliması takıyoruz diyelim biz. Isıtıcı bağlantısı yapacağız. Ortalama 3000 watt enerji çekiyor. Biz bu kabloya bundan istesek aynı şu klemensten tekrar 3 tane 4 tane daha bağlayabiliriz gönül rahatlığıyla. Yani biz bunları öngörerek bu dükkanın ilk kurulumunu yaptığımızda bu şekilde çektik arkadaşlar. Şimdi diğer <clears throat> bağlantı kutusuna geçiyoruz. İstersen bu tarafa geç abi, daha rahat çekersin. Şimdi arkadaşlar biz elektriğimizi buradan alacağız.
Daha önceki çektiğimiz kablo şu muydu? Şununla şu değil mi?
Yok, çektiğimiz ana kablo bu abi.
Ha,
Şöyle açıp gösterelim.
bayağı. Aynen.
5x6 abi.
Aynen.
Arkadaşlar biz müşterilerimize her gitmeye ayrı ayrı iş çıkartmak istemediğimiz için maliyet olarak altyapıyı hazırlarken tabi normalde ucuz iş maliyet olabiliyor ama biz tek sefer yapıp ileriye yönelik, mesela biz buraya şu an bu makinenin kurtarırı 3x2,5 buna yeterli arkadaşlar. Çünkü üstündeki kablo 4x1,5. Hani diyelim ki biz 10 metre, 15 metre sigorta kutusundan buraya hat çektiğimizi düşünelim. Farz ederek 4-2,5 çekmemiz lazım normal şartlara göre. Ama biz müşterimizin kendisine söyledik. Videomuzu da zaten şu an kendisi çekiyor. Bana dedi ki usta ne gerekiyorsa onu yap. Ben dedim ki abi bize itibar ediyorsan, güveniyorsan 5x6 çekelim. Topraklamamız da burada mevcut. Biz bu hattı bu şekilde şu an çekmeseydik, biz şu an buraya 7,5-8 metre kablo çekmemiz yerine buraya 30 metre kablo çekecektik. Tekrar maliyet çıkacaktı. Onun için kablomuz, ana kablomuz sağlam olduğu için şu an sadece buradan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Her zaman işi bir kere yapmak, temiz yapmak benim prensibimdir ve hep bu şekilde çalışıyorum. Tabii müşterinin de bize karşılık vermesi gerekiyor arkadaşlar. Biz tabii kafamıza göre işte şunu çekelim, şöyle kaliteli malzeme olsun falan diyemiyoruz. Müşterinin bütçesine göre ayarlıyoruz. Arkadaşımızın kendisi müsaitti. Biz ona göre elektrik tesisatı gerçekleştirdik kendisine.
Bir de önce bağlantı yaparken hangi yerde bağlantı yaparsak yapalım. Bu trifazı olur, monofazı olur, motor olur, lamba olur. Elektrikle çalışabilecek her şey olabilir arkadaşlar. Öncelikle bağlantı yapmamız gereken uç öncelik nötrdür. Çünkü niye? Sigortayı kapatmayı unutursunuz. Sigorta açıkta olur. Nötrde hiçbir zaman elektrik olmaz. Önce fazı bağlarsanız eğer cihaz da açıksa nötrü tuttuğunuz zaman çarpılırsınız. Elektrik geri dönüşüm yapar arkadaşlar. Onun için ilk önce eksi ucumuzu bağlıyoruz. Eksi uç dediğimizde nötr ucumuzu bağlıyoruz. <coughs> Kablomuz tetere olduğu için getir abi şöyle yanaştır. İyice yanaştır. Biz bunu buradan sıktırdık arkadaşlar. Geriye büktük ki tetere kablo gevşeme yapmasın diye. Arkadaşlar ne olursa olsun güvenlik tedbirinizi almadan 3 fazla kesinlikle bağlantı yapmayın. İsterseniz yılların ustası olun. Her zaman boğulan kişiler yüzmeyi bilen kişilerdir arkadaşlar. Canınıza değer verin. Önce elektrik güvenliğini sağlayın, elektriğinizi kesin, bağlantıları sonra gerçekleştirin arkadaşlar. Ben ustayım, beni çarpmaz, ben dikkat ederim demeyin. Ama şöyle bir şey var, biz yeri geldiğinde de arızaları tespit etmek için mecbur elektrikle çalışıyoruz. Yani elektrik varken tespit yapıyoruz. Elektrik varken arızayı bulmaya çalışıyoruz. Çünkü elektriği kesersek arızayı tespit edemiyoruz. Tabii ki bizim de elektrikle açıkken çalıştığımız yerler var. Ne kadar dikkatli olursanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Beni belki izleyen meslektaşlarım da vardır. Lütfen kendinize dikkat edin. Elektrik işi biraz tehlikelidir. Elektrik işi şakaya gelmez arkadaşlar. Abi bir daha buraya makine bağlarsan bu kutunun değişmesi gerekecek, bilgin olsun.
Hmm.
Evet arkadaşlar, işlemimiz gerçekleşti.
Bizim elektrik aldığımız sigorta burası. Bizim ısıtma cihazını aç kapat sigortamız da burası. Buradan açıp kapatacağız. Şimdi ana elektrikleri veriyoruz. Bismillah deyip ısıtıcımıza elektriğimizi vereceğiz. Eğer ısıtıcımızda herhangi bir arıza yoksa çalışacak inşallah. Arkadaş öyle olduğunu söyledi. Arıza olmadığını söyledi. Şimdi kumandası yokmuş. Biz bunu üstünden manuel çalıştıracağız. Arkadaşlar, arkadaşımızın kumandası yok. Kumandası olmadığı için hem kendisine izah edeceğim, hem siz izleyicilerime izah edeceğim. Burada on off düğmesi var arkadaşlar. Kumandadan açmamız gerekiyor. Kumanda olmadığı için biz bunu üstündeki manuel düğmeden açtık. Burada 3 mod şekli var arkadaşlar. İsterseniz bunu 500 Watt'ta ısıtın, isterseniz 1500 Watt, isterseniz 3000 Watt değerinde kullanın. Biz bunu şu an en düşük ayar alacağız. En düşük ayarda kullanmanız elektrik faturanıza biraz daha düşük gelmesine katkı sağlar arkadaşlar. Şu an sıcağı aldık. Yeşil soğuk, yani soğuk dediğimiz klima gibi soğutmuyor ama kendi bünyesindeki rüzgarı üflüyor arkadaşlar. Tekrar bastığımızda kırmızı ışık yandığında ısıtma anlamına geliyor. Şu an ufak ufak ısıtmaya başladı. Arkadaşımızın da şu an yüzü gülüyor. Çek abi, dükkanın perdesini çek. Üşüdüğü için buraya dükkanın girişine perde taktırmış. O da çözüm olmadığı için göster abi burayı. O da çare olmadığı için yine ısıtıcıda bulmuş faydayı. Biz de geldik arkadaşımıza yardımcı olduk, rica etti bize. Biz elektrik işi yapıyoruz ama sevdiğimiz, değer verdiğimiz müşterilere her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşımızın rüzgar perdesinin montajını biz gerçekleştirdik. Elektrik aksamını da biz gerçekleştirdik. Şu an ısıtıyor abi, ben ısınmaya başladım. Sen de inşallah birazdan ısınırsın. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.